Hanımlar beyler, videoya hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bu haftaki videomuzda sizlerle birlikte Ağır Mimar yani Ömer kardeşimin bana meydan okumasından doğan un kurabiyesi yeme challenge yapacağız. Bu nasıl bir şey? Şuraya tıklayarak Ağır Mimar'ın bana meydan okuma videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendisine de buradan meydan okuduğu için çok teşekkür ediyorum. Kendisi beş tane yediğini söyledi doksan saniye içinde. Ben kendisinin videosunu izledim. Öyle bir şey yok. Yarısını püskürtüyor. Yarısını tabağa alıyor. Yani beş tane değildi o. Bakalım ben kaç tane yiyeceğim. Ee, merak ediyorum. Şöyle bir kronometre ayarladım kendime. doksan saniye sonra ötecek bu. Suyum da hazır burada. Boğulmayayım diye. Başlayalım. üç, iki. Dur şöyle yapayım da. Bir tane elimde başlayayım. Bismillah. üç, iki, bir. Lan. Bu çok zor. Yutamıyorsun. İnanılmaz. elli saniye. Lan. Bu mu ya? Lan bir <clears throat> Neyse on beş saniyem var. İnanılmaz zor. Felaket bir şekilde zor. Gözüm sürekli suya kayıyor. Bir işim. <clears throat> Ben böyle zor bir şey görmedim ya. Hala yapışık var ağzımın içinde. Oy. Gerçekten bayağı zor bir şey bu ya. E, tükrüğü öyle bir emiyor ki ilkinden tıkandı yani. Buralar böyle doldu. <clears throat> Hala yani bu su falan yetmiyor yani. Eğer yapacaksanız siz böyle bir challenge öneririm. Bu burada kalmayacak arkadaşlar. Ben de buradan Ghost Gamer'dan Turgut'a ve Vivox T V'den Ekin'e meydan okuyorum. Ben dört tane yedim. Bakalım onlar kaç tane yiyecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.